Bugün ikinci gün. Kuşu elime alıştırmaya çalışıyorum. Dün bayağı bununla uğraştım. Sürekli kafasının yanında duruyordum. Durmadan <laughs> konuşuyordum onunla. Bence kuş düşünüyor, bu ne geveze bir kadın, Allah'ım tövbe. <laughs> Ben bununla ne yapacağım? Ne kadar çok konuşmaya seviyor. Korkma, korkma, korkma. Kafasını temizlemek istiyorum ama bakıyorum daha çok korkak. Birazcık alışsın. Sonra temizleriz. Çünkü bayağı yaptı. Görüyorsunuz. Yani böyle bir kafasını açmaya çalışacağım. Bakarız ne yapar. Tusinka, Minoş, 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 Миношенька, бусинка, девочка, куколка, манюсенька, Тусенька, Тусини, Туся, Туся, Тусенька, Туся, Тусини, Минош, Minoş, oy, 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 Mino. Uy, sen ne tatlısın. Dur, dur, korkma, korkma, korkma. Şş, Minoş, Minoş. Böyle alışıyor. Yavaş yavaş alışır.